Kongresi olacak. Oraya katılacak. Hepiniz de davetlisiniz. Gaziantep'te Palmiye Otel saat öğlen 12'de. 28 Mart Pazar günü. Partimizin kuruluş aşamasında olduğunda şu an biz Yargıtay'da 5. sıradayız. Teşkilatlar sırasında hızlı bir şekilde il ve ilçe kongrelerimizi yapıyoruz. Hedefimiz inşallah 2021 Temmuz ayında genel kurultay yapmak, Ankara kurultayını yapıp seçim hakkı almak. Seçim hakkı aldığı zaman inşallah önümüzdeki dönemdeki seçimlerde biz de listede yer alacağız. Tabii ki sizlerin destekleriyle, sizlerin çalışmasıyla, çünkü bu iş tek kişiyle olmaz. Bu iş ekip işi. Hep beraber çalışacağız. Gecemizi gündüzümüze katıp şu anki mevcut iktidar biliyorsunuz zaten, durumları da biliyorsunuz. İnşallah hedefimiz iktidara yürümek olacak. Hep beraber birlik, beraberlik içinde Allah'ın izniyle biz iktidara geldiğimizde tarımın, çiftçinin, ondan sonra eğitim sorunlarının hepsini biliyoruz zaten. İnsanlar halkın içindeyiz, her gün çalışıyoruz. İnsanlarla görüşüyoruz. Köyleri, ilçeleri geziyoruz. İnsanların durumu göz açısında zaten önünde hepsi. Biz bunları müreffah bir Türkiye'ye kavuşturmak için elimizden geleni yapacağız. İşte bunlar da dediğim gibi biraz önce birlik ve beraberlik içinde hepimizin çalışmasıyla olacak. Burada sizlerden ricam Cuma Başkanımı yalnız bırakmayın. Cuma Başkanım çok değerli bir başkan. Hep beraber inşallah Cuma Başkanı'nın arkasına gidelim ki en azından Yavuzeli'ne bir yatırım gelsin. Yatırım olması için çalışmak lazım. Çalışmadan yatırım olmaz. Çünkü içimizden birini bir lider seçmeliyiz ki yarın bir belediye başkanı, bir milletvekili burada meclise göndermeliyiz ki en azından Ankara'da kapıyı çaldığımızda biri kapıyı bize açması lazım. Şimdiki iktidarda görüyorsunuz gelenler eskiden bilirsiniz, yaşlı olanlar, dayılar bilir. Sigara paketin üstüne yazarlardı şikayetleri. Paket bitti mi şikayet de biterdi, atarlardı dışarıda. Ama inşallah bizim iktidarımızda bunlar olmayacak. Biz bütün halka, herkese kapımız sonuna kadar açık olacak. En uzak olduğumuz bir telefondur. Bir telefon kadar yakınız. Benim de herhangi Antep'te bir sıkıntınız, bir sorununuz olursa Cuma Başkanı'na numara var. Bana ulaşabilirsiniz. Gelin misafirim olun. Antep'te Karacaahmet ofisim, kendi şahsi ofisim. Gelin misafirim olun, sizi ağırlayayım. Ne gibi elimizden ne gelirse biz halk için varız. Halkın arkasındayız. Halktan da istediğimiz bize destek olmaları. İnşallah bugünkü kongremiz hayırlara vesile olur. Hepinize Allah razı olsun. Emeğinize sağlık, hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.